Merhaba, bugün sizinle takip cihazları dünyasına biraz daha yakından bakacağız. Yani bu kaybolan anahtarları bulmaktan tutun da daha değerli varlıklarınızı korumaya kadar çok çeşitli ihtiyaçlara cevap veren cihazlar var elimizde. Temelde de ikiye ayrılıyorlar gibi görünüyor. Bir tarafta MiCODUS gibi hani kendi küresel konumlandırma sistemi, kendi mobil bağlantısı olan bağımsız cihazlar. Diğer yanda ise işte Apple'ın takipçisi olsun, Tile olsun, bu tarz Bluetooth tabanlı daha çok etraftaki telefonlara bel bağlayan cihazlar var. Bu kısa incelememizin amacı da özellikle güvenlik sizin için önemliyse hangi teknolojinin daha doğru olduğunu anlamanıza yardımcı olmak. Şöyle bir düşünün, değerli bir eşyanızı koruma ihtiyacı hissettiğiniz anları, işte tam o noktada doğru seçimi yapmak gerçekten çok önemli.
Kesinlikle. Ve temel fark aslında çok net, değil mi? MiCODUS gibi olanlar kendi başına çalışıyor. Kendi küresel konumlandırma sistemi var. Kendi mobil bağlantısı var. SIM kartı takıyorsunuz, çalışıyor. Bluetooth tabanlılar ise konumunu bildirmek için çevredeki diğer insanların telefonlarından oluşan bir ağ, yani bir kalabalık kaynaklı ağa güveniyorlar. Yani biri daha çok aktif, proaktif bir güvenlik kalkanı gibi, diğeri ise daha pasif bir eşya bulucu aslında. Kayıp eşya bulucu.
Anladım. O zaman şu MiCODUS konusuna biraz daha derinlemesine girelim bakalım. Bu cihazlar anladığım kadarıyla özellikle araçlar, belki motosikletler, değerli ekipmanlar için tasarlanmış. Bayağı yetenekli bağımsız bir çözüm gibi duruyor. Biraz öne çıkan özelliklerine ve bunların hani size, dinleyicimize sağlayacağı faydalara odaklanalım. Mesela çoklu konumlandırma diyorlar. Ne demek bu tam olarak?
Şöyle açıklayayım. Sadece bildiğimiz küresel konumlandırma sistemi değil, yanında Çin'in Beidou sistemi, baz istasyonlarından aldığı konum bilgisi, bir de destekli küresel konumlandırma sistemi gibi farklı teknolojileri bir arada kullanıyor. Yani bu ne demek? Kapalı bir otopark gibi, hani sinyalin zayıf olduğu yerlerde bile oldukça hassas, doğru bir konum tespiti yapabiliyor. Aracınızın veya değerli eşyanızın yerini her koşulda net bir şekilde biliyorsunuz.
Bu harika. Peki ya şu bağımsız mobil bağlantı meselesi? 4G, 2G diyorlar.
Evet, o da şu demek. Bu cihazların içinde kendi SIM kart yuvası var. Yani kendi mobil hatları üzerinden doğrudan veri gönderiyorlar. Bu da size teorik olarak dünyanın herhangi bir yerden başka hiçbir telefona ihtiyaç duymadan sınırsız mesafeden takip imkanı sunuyor. Kesintisiz ve güvenilir takip. Başkalarına bağımlı kalmıyorsunuz.
Peki ya sinyal giderse? Mesela tünelde veya çok ücra bir yerde?
İşte orada da dahili bellek devreye giriyor.
Eğer anlık bir sinyal kesintisi olursa cihaz konum verilerini kendi hafızasına kaydediyor. Sinyal geri gelir gelmez de bu bilgileri size iletiyor. Yani en kritik anlarda bile veri kaybı yaşama riskiniz çok azalıyor. Takip geçmişiniz güvende oluyor.
Güvenlik tarafı da bayağı güçlü anladığım kadarıyla. Şu uzaktan yakıt kesme olayı mesela.
Evet, o çok önemli bir özellik. Özellikle araç hırsızlığına karşı. Diyelim ki Allah korusun aracınız çalındı. Uygulama üzerinden tek bir komutla aracın motorunu uzaktan durdurabiliyorsunuz. Bu hırsızlık durumunda doğrudan müdahale ederek aracınızı koruma altına almak demek. Çok ciddi bir avantaj.
Bir de sinyal karıştırıcı algılama diye bir şeyden bahsediliyor. Hani şu jammer dedikleri aletler.
Aynen, o da daha profesyonel hırsızlık yöntemlerine karşı düşünülmüş. Bu sinyal kesiciler takip cihazının iletişimini engellemeye çalışır. MiCODUS'un bazı modelleri bu sinyal bozma girişimini fark edip otomatik olarak bir önlem alabiliyor. Mesela hemen size alarm gönderebiliyor veya hatta yakıtı kesebiliyor. Bu da hırsızların işini bir kat daha zorlaştıran ekstra bir güvenlik katmanı sağlıyor.
Vay canına, bayağı kapsamlıymış. Titreşim, yer değiştirme, sanal çit alarmları falan da var sanırım.
Tabii tabii. Aracınız park halindeyken birisi kurcalarsa titreşim alarmı alırsınız. Veya sis çekiciyle çekilirse yer değiştirme alarmı gelir. Ya da harita üzerinde güvenli bir alan belirlersiniz, sanal çit diyoruz buna. Araç o alanın dışına çıktığı anda size bildirim gelir. Yani aracınızla ilgili her şüpheli durumda anında haberiniz oluyor, içiniz rahat ediyor.
Anladım. Farklı araç tiplerine de uyumlu galiba.
Evet, geniş voltaj aralığı sayesinde otomobil, motosiklet, kamyon, iş makinesi gibi birçok farklı araca takılabiliyor. Kontak algılama özelliğiyle de motorun çalışıp çalışmadığını size bildiriyor. Bir de model çeşitliliği var. Mesela MV930G gibi röle görünümlü, tamamen gizli monte edilebilen modeller var. Ya da MV66 gibi aracın teşhis portuna, hani o OBD portuna tak çalıştır şeklinde çok kolay kurulan modelleri de mevcut. İhtiyaca göre esneklik sunuyor.
Yani özetle MiCODUS sadece bir konum bulucu değil, bayağı aktif bir güvenlik sistemi gibi çalışıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Özellikle değerli varlıklar için araba, motosiklet, tekne, filo araçları bunlar için gerçek bir gönül rahatlığı sağlıyor. Aktif koruma bu.
Pekala. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Şu Bluetooth tabanlı olanlar, işte Apple'ın, Samsung'un, Tile'ın takip cihazları. Bunlar genelde daha basit değil mi? Anahtar, cüzdan gibi yakınımızdaki eşyaları bulmak için pratik ve uygun fiyatlı çözümler. Kurulumları da kolay oluyor genelde.
Doğru, kullanım kolaylığı ve maliyet açısından cazip görünebilirler. Ama çalışma mantıkları tamamen farklı. Dediğimiz gibi etraftaki diğer uyumlu telefonların oluşturduğu o kalabalık kaynaklı ağa bağımlılar.
Bu da demek oluyor ki yakında o ağa dahil bir telefon yoksa, mesela daha kırsal bir alandaysanız veya cihazınızın olduğu yerde kimse yoksa konum bilgisi güncellenmeyebilir. Menzili sınırlı yani. Daha da önemlisi bu teknolojiyle ilgili ciddi güvenlik ve gizlilik riskleri de raporlanmış durumda. İstenmeyen takip, yani birini gizlice izlemek için kullanılması.
Evet, o stalking dedikleri olaylar duyulmuştu.
Maalesef. Taciz amaçlı kullanımlar, hatta bazı konum paylaşım uygulamalarının örneğin Life 360 gibi kullanıcıların konum verilerini sattığına dair iddialar ortaya çıktı. Üreticiler bazı önlemler alıyor tabii. Mesela bir airtag sizi takip ediyorsa telefonunuza bildirim gelmesi gibi. Ama bu önlemlerin ne kadar yeterli olduğu tartışmalı. Riskler tamamen ortadan kalkmış değil. Yani bunlar daha çok bir kolaylık aracı. Ama potansiyel riskleri de var. Ve MiCODUS'un o güvenlik odaklı yaklaşımıyla arada belirgin bir fark oluşuyor.
Anlıyorum. Peki şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirirsek, dinleyicimiz için nasıl bir sonuca varabiliriz? Yani kim neyi seçmeli?
Şöyle özetleyebiliriz. Eğer sizin için öncelik, değerli bir varlığınızı, aracınızı, motosikletinizi, ticari araçlarınızı, belki pahalı ekipmanlarınızı aktif olarak korumaksa, yani bağımsız çalışsın, dünyanın her yerinden takip edebileyim, sinyal kesintisi etkilemesin ve en önemlisi, hırsızlığa karşı uzaktan motor durdurma, sinyal karıştırıcı algılama gibi proaktif güvenlik önlemleri olsun diyorsanız, o zaman MiCODUS gibi küresel konumlandırma sistemi tabanlı, kendi mobil bağlantısı olan çözümler kesinlikle daha mantıklı ve daha güvenli bir seçenek olarak öne çıkıyor.
Yani bu sadece nerede sorusunun cevabı değil, aktif bir koruma kalkanı aslında.
Tam olarak öyle. Bu bir güvenlik yatırımı. Evet, belki başlangıç maliyeti ya da olası bir SIM kart abonelik ücreti basit bir Bluetooth takipçiye göre farklı olabilir. Ama aldığınız şey de farklı. Kapsamlı bir güvenlik sistemi alıyorsunuz.
Ama eğer ihtiyaç sadece hani evin içinde, ofiste ya da yakında bir yerde unuttuğumuz anahtar, cüzdan gibi kişisel eşyaları bulmaksa,
İşte o zaman Bluetooth tabanlı cihazlar iş görebilir. Pratik, kolay ve genelde daha uygun maliyetli. Ama dediğimiz gibi o potansiyel gizlilik ve güvenlik risklerini de akılda tutmak lazım. Yani temel soru şu aslında. Size basit bir eşya bulucu mu lazım yoksa gerçekten ciddi, kapsamlı bir varlık koruma kalkanı mı? İhtiyacınız ne?
çok net bir ayrım oldu gerçekten.
Son olarak belki dinleyicimize şunu sormak gerekir. Tüm bu bilgiler ışığında sizin için takip etmek ne anlama geliyor? Sadece kaybolanı bulmak mı yoksa değerli olanı aktif olarak korumak mı? İşte bu ayrım hangi teknolojinin sizin gerçek ihtiyaçlarınıza ve beklentilerinize cevap verdiğini belirlemede kilit rol oynayacaktır. Güvenlik konusunu bir kez daha düşünmeye değer diye düşünüyorum.